Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün Miya oynayacağız. Oyunumuz başlarsa tabii. Bakalım. Başlasın artık.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Umarım keyifli bir maç olacak.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak vakti.
Umarım keyifli bir maç olur. Karşımızda Layla var. Layla. Bakalım. O bizi kastırmayacak. Biz onu kastırmayacağız. Bir şekilde
Cevabımı oklarımla veririm.
yani halletmeye çalışacağımızı düşünmek istiyorum. Ya yüz beş canım var.
İlk kan.
Helal. Şu an ölsün, ben burayı boş bulayım.
Ormandan bir armağan.
Ama şey döndü bize. Ee, tam güzel dönmedi. Ben buranın altını yerim.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Aa, bir şey diyeceğim. Elf demişken aklıma geldi. Siz böyle mistik bir şey olsaydınız.
Bağlantı kesiliyor.
Nasıl denir? Hmm, mistik bir varlık olsaydınız. Allah'ım ne olurdunuz? <laughs>
Kayboluyor.
Ben peri olmayayım. O beni prenses peri sanıyor.
Savaşa dönmeye hazırım.
Evet, çok sıkıntılı bir zamanda Nil Kara İbrahimgil söyledim.
Takım arkadaşın katledildi.
Altında öndeyiz.
Sorun.
Düşman katledildi.
Altında öndeyiz.
Aa, Aldous bizdeymiş. Ben karşıda zannediyordum ya. Ne kadar yani. <laughs> Yok artık canım sende.
Anlaşıldı.
Yani. Of.
Altında öndeyiz.
Altın vermemişim.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Neyse.
Takım arkadaşın katledildi.
Alırlar bence orayı. Yani Puheyvus'u alırlar gibi. Ama bir hmm, Aldous'un onları görmesi lazım.
Oklarım daima hedefini bulur.
Niye böyle böyle yalnız takılıyor bu çocuk anlamadım. Ya Miya çok iyi bir karakter. Ne olursa olsun yani hiç düşmüyor yani oyundan. Yani bir on bile gitseniz hiç
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
sorun olmaz yani.
Bunlar her avcının kurallarıdır.
Arkadaşın katledildi.
Düşman katledildi.
Ya deneyebilir miyiz acaba?
Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti.
Kanka ben gelemem, ben midi ittim. Ama Aldous cidden görmüyor ya.
Gayemden geri dönmeyeceğim.
Saldır!
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her ay ışığı benimle.
Hı?
Saldır!
Kız ulti attık o kadar, ölsene ne olur ya.
Saldır!
Ay karanlığa
Ya!
ay kayboluyor.
Geri çekil. Düşman seri katile bağladı.
Bizim Miya'yı acilen düşürmemiz lazım.
Savaşa dönmeye hazırım.
Yani benim azıcık oynamam lazım ya. Of, ay çıldıracağım şimdi. Neyse onunla oyna.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Bizim kız kayıp. Buradaymış. Ne alsak bunu?
Katledildi.
Yay telinin o ince sesi, biz el ay ebediyen üzerimize parlasın.
Aynen kanka aynen.
Geri çekil. Toplan. Takım arkadaşın katledildi.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Takım arkadaşın katledildi.
Bunlar her avcının kuralları. Ulti hazır değil.
Düşman ikide iki attı.
Ne oluyor ya? Neler oluyor hayatta?
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Bir de şu rüya gerçek olsa. Sabah olup uyanınca her şey yine aynı kalsa.
Buraya kadar.
Of, bana geldiler. Ben ge- gidemem.
Oklarım daima hedefini bulur.
Toplan.
Ya!
Ama biliyorum buraya geliyor işte.
Kaplumbağaya saldır.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Düşman seri katile bağladı. Buraya kadar.
Savaş büyüsü beklemedim.
Ay Miya şey geliyor arkadan. Neydi kızın adı? Layla.
İkide iki. Toplan.
E, yukarı gitti ama.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ee, Layla yok. Layla buradaymış. İşte arkadaşlar, biraz konuşalım.
Son vatanımız Azria için.
<laughs> Neler var neler yok hayatta. Benimki pek iyi gitmiyor sanki. Ama gidiyor olabilir de olmayabilir de biraz. Yani değişik. Ya alırsın ya.
Düşman katledildi.
Ben korktuğum için gitmedim.
Kuleniz saldırı altında.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet dilenecek.
Takımın bir kule yıktı.
Ya iyi gidiyor da. Bazen olmuyor. Bazen gitmez. Bazen olmaz tabii ki de.
Düşman seri katile bağladı.
Ama bugünümüze şükür. Benim hayat enerji.
Seri katil. Düşman katledildi.
Ya! Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Layla yok halen. Layla buradaymış.
Takımın bir kule yıktı.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla sol. Ay ışığı benimle. Ha!
Bir düşmanı katletti.
Kız yardım edin.
Geri çekil. Anlaşıldı. Kana susamış.
Helal. <laughs> Aa, güzel bir bizim yerimiz açılmamış. Her zamanki gibi tabii ki. Yani. Herkes mistik olabilir arkadaşlar.
Ay yeniden parlayana dek savaşım son bulmayacak.
Yani. Aa, ne desem.
Düşman kana doymuyor. Durdurulamıyor.
Sizde durumlar nasıl dediğim gibi. Mutlu musunuz? Sağlıklı mısınız? Her şeyden önce. Her şeyin başı sağlık tabii ki. Ya abi, abi.
Takım arkadaşın katledildi. Buraya kadar. Ezip geçti.
Helal.
İşgalcilere merhamet yok.
Düşman kayıp.
Düşman kayıp.
Tamam. Saldır.
Ay ışığı her zaman tarafsız ve ormanın her
Bir düşmanı katlettin.
Ay, çok teşekkür ediyorum biraz.
köşesine zarafet yağdırır.
Çaldım gibi oldu ama.
Bir kuleyi yıktın.
Ay çocuğa stekte kasmak lazım ya.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Abi ben bu çocuğa yani bu çocuk yani.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Düşman katledildi.
Ay biraz bir heyecanlandım.
Takımın bir kuleyi
İşte Miya'yı bu yüzden seviyorum. Hiçbir zaman düşmüyor geri. Hiç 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 hiç. Ay.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir. Lakin asla sol.
Wow! Beni bırak ne olur. Beni bırak. Ay.
Takımın bir kule yıktı.
Ben biraz orman döneyim. Şu küçük şeyleri alayım. O zaman canım gelir.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Tamam, Lord da alayım. Lord alayım.
Takımın lordu katledildi. Geri çekil.
Başarılı bir av daha.
Lord'la birlikte gidersek yapabiliriz. Yani zaten yaparız da işte Miya biraz oynasa falan.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyiz.
Benim telefonuma, internetime ne oldu az önce? Hey, orada biri bak ya şey ya, savaşıyor ya resmen.
Ay ışığı benimle.
Yazık değil mi bu insanlar? Bu bir takım oyunu yani. Şuradan hemen şu canları toplayalım. Yim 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 yim.
Ay ışığı her zaman karanlık ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Ay!
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Wow!
Ay tanrıçasının ihtişamı önünde diz.
Wow! You can really dance. Yani o hasar yerine de gittim yani. Aferin bana. Şuradan kuleyi alırsak iki dakika.
Ormandan bir armağan.
Bırak beni!
Ay kayboluyor.
Bence geri çıkın. Yani sayımız çok az. Satarız. Satarız. Satarız kanka. Kaç, kurtar kendini. Helal. Bakalım Aldous ne yapıyor? Bir de bir şey söyleyeceğim ya. Neden Arapça yazıyorsunuz? Yani Türk bayrağı var. Neden Arapça yazıyorsunuz arkadaşlar? Türkçe yazın. Yani benim, yani belki bu konuda söyleyecek, konuşacak en son kişi benim belki.
Savaşa dönmeye hazır.
Benim kendim Japon bayrağı yaptım ama en azından Yani ne bileyim yani. Bu konuda biraz hassasiyet istiyorum. Ama yani çok saçma yani bunu da benim söylemem. Ama yine de yani
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
hayır ya. Yani yani yakıştırmıyorum ya Türk bayrağına, Arap harflerine yani.
Arkana bak. Ben oradayım.
Ay! Arkadaşlar yardım edin. Aldous beni kovalıyor. <laughs> Ay Aldous izlemiyorum seni. Hadi change yaparsın. Hadi kızım. Oha bitti, maç bitti. Easy peasy hocam. Çay içiyorum. Neredeyim ben? Bitti. İşte böyle güzeldi. Takım güzeldi bence ya. Umuyorum ki gümüş falan alabilmişimdir ya. Güzel altın almışım. Çok güzel. Herkes mistik alabilir arkadaşlar. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Düşüncelerinizi merak ediyorum. Ee, umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.